Emlak girişi yapabiliyoruz ve bu girdiğimiz emlakları şurada Grid View'de görüntüleyebiliyoruz. Mesela emlak no 4 numaralı bir emlak girelim. Emlakın tipi ev olsun. Afyon'da bir evimiz olsun ve fiyatı da 100.000 olsun. Emlak giriş dediğimiz zaman veri tabanına bu emlak girilebiliyor ve bunu veri tabanında görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu hafta kullanacağımız özellikler seç ile update özelliği ve sil ile bunun silinebilmesi özelliklerini kullanacağız. Yan tuşla Grid View'in hemen yan tuşuna bakıyoruz. Edit Columns seçeneğini kullanarak burada Command file'dan içerisinde bu tuşlar hazır bekliyor. Bunları çift tıklayarak veya Add tuşu ile projemizi ekliyoruz. Projemizi tekrar dönelim. Debug, Stop Debugging. Buradan Edit Columns, Command butonun içerisine Select ve Delete tuşlarını yerleştiriyoruz. Hatta Access'ı hatırlarsanız buraya semboller de yerleştirmiştik. Diyoruz. Burada seçme işlemi esnasında arkadaşlar ama Selected Index Changed olayı. Burada Grid View'imizi seçmişken Properties'den olaylara gidiyoruz. Grid View Selected Index Changed olayını çift tıklayarak bu olayı meydana getiriyoruz. Oradan herhangi bir satır seç ifadesi seçildiği zaman gerçekleşecek ve karşımıza Selected Index Changed oluşacak. Peki bu Selected Index Change oluşunca ne olacaktır? Ben burada sipariş, bu emlak bilgisinin numarasını oradan okuyabilirim. Burada da emlak no eşittir diyelim. Emlak, seçilen emlak no. Demek için Grid View'in hangi satırın seçildiğine bakacağız. Grid View 1 Selected Row, hangi satır seçildiyse Selected Row bir satır seçilmiştir. Nokta hangi hücresinde yazıyor peki bu bilgi? Şimdi bunu burada bir bırakıyorum. Şöyle bir açıklama satırı olarak bırakıyorum. Hangi hücrede bizim bu bilgi yazıyor diye bakıyoruz. Hemen şöyle bakıyoruz. Bakın birinci sütun, ikinci sütun, üçüncü sütun. Aslında sıfırdan başlarsak sıfır sil, seç 1, emlak 2. Dolayısıyla ikinci hücreye bakmamız gerekiyor. İkinci hücrede emlak numarası var arkadaşlar. İşte bu emlak numarasına göre işlem yapabilirim. O zaman ben emlak numarasını seçmek için şuradaki açıklama satırını kaldırdıktan sonra hücre olarak da cell ifadesini kullanıyoruz. Cell hücre, Excel'de de olan hücreler. Cell 2 diyoruz. Tabii bunları burada seçilen emlakın text olmasını istiyoruz. Text olarak okuyoruz. Çünkü oradaki verimiz bizim için text idi ve text'i kodluyoruz. Şimdi seçilen emlak tanımlı değil. Burada daha sonradan update ederken veya silerken de bu seçilen emlakın silinmesini istediğimiz için public tanımlıyoruz. Public static boşluk string seçilen emlak diyoruz. Seçilen emlak no'yu tanımlıyoruz. Seçilen emlak no'yu public static tanımladık. Seçilen emlak no diye bir değişken tanımladık. Bu değişkene de seçilen hücre bilgisini bildirdik. Böylece hangi hücreyi seçtiğimi artık biliyorum. Zaten bu seçilen emlak no'yu bir de text box'a girelim, bir de görelim. Text box 1'e nokta text Eşittir diyelim. Seçilen emlak no. Nokta virgülle bu ifadeyi buraya yerleştirelim. Çalıştıralım projemizi. Bakın seçi tıklıyorum. Pardon, şimdi ev oldu. Şu bir sütunmuş. Kusura bakmayın. Şu bir sütun olunca bakın burayı okudu. Seçiyorum. Bağı okudu. Seçiyorum. Evi okudu. Tabii sıfırıncı sütun, birinci sütun, ikinci sütun diye. O zaman biz birinci sütunu okuyacağız. Dolayısıyla tekrar dönüyorum projeme. Tekrar bu sefer şurada hücre olarak birinci sütundaki hücreyi okuyacağım. Biri giriyoruz. Ve tekrar çalıştıralım. Şimdi doğru sayıyı okuyabiliyor muyuz? Evet, şimdi hangi satır seçersek o satırın emlak numarası bizim için elde edilmiş oluyor. Tabi burada diğer bilgileri de veri tabanından okuyacağız. Bunun için de veri tabanına ulaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Veri tabanına ulaşmak için de tabii öncelikle bir veri tabanı bağlantı cümlesine ihtiyacımız var. Bu bağlantı cümlesi yukarıda tanımlı. Şimdi burada veri tabanına nasıl bağlanacağız? SQL Connection ile bağlanacağız. Dolayısıyla SQL Connection satırını şöyle bir kopyasını alıyoruz Ctrl C ile. Ve bu kopyayı buraya yapıştırıyoruz. SQL Connection'ı buraya aldık ve bunu buraya yapıştırdık. İkinci olarak arkadaşlar burada bağlantımızı açmamız gerekiyor. Bağlantı open diyoruz. Bağlantı nokta open parantez aç kapat ile bağlantımızı kodluyoruz. Bağlantıyı açtık bağlantı open ile. Daha sonradan arkadaşlar burada yapmamız gereken bir veri tablosu oluşturmak. Bu veri tablosunda verileri okuyup o verileri data table veri tablosu eşittir new data table. Sonra bir SQL adaptör ile bir komut alıyoruz. SQL adaptör data adaptör ile bir komut oluşturuyoruz ki bu komutumuz SQL komutu olan select komutu new SQL data adaptör parantez içerisinde nokta virgül tırnak içerisinde komutumuzu yazalım. Komutumuz select komutu. Her şeyi seç. Neydi? Neleri seçebiliriz? Burada hangi alanlar var? Alanlarımıza şöyle baktığımız zaman alanlar bilgisini kopya çekelim yukarıdan. Bakın şurada alanlarımız var. Emlak no. Emlak no var. Dolayısıyla emlak tipinden başlıyorum arkadaşlar. Emlak tipi, emlak yeri ve fiyat bilgisi. Bu verileri okuyabiliriz. Diğer verileri okumamıza gerek yok çünkü select dedik. Bütün alanlarımızı girdik. Bu alanlar virgüllerle ayırarak girdik. Gördüğünüz gibi select emlak yeri, emlak tipi, emlak yeri ve fiyat bilgilerini seçtim, aldım. Nereden alacağım? From. Bizim şimdi şeyimizin adını bulmamız lazım. Hemen bakıyoruz, emlak listesi diye bir tablomuz varmış. From emlak listesi. Hatta burada mümkünse kopyala yapıştır yapmak daha mantıklı. Harf oluşturmak için. Where diyoruz. Peki burada emlak listesindeki hangi emlak tipini, hangi emlak yerini, hangi fiyatı okuyacak? Buradan neresinde? Bu bilgi de arkadaşlar bizim eşittir diyoruz. Where hangi parametre? Emlak numarası şu olan. Şimdi biz emlak numarasını eşleştirdik ya. Emlak no'su ki ona emlak no mu diyoruz? Evet, şurada baktığınız zaman emlak no bilgisini şu olması lazım. Ne olması lazım emlak no bilgisini diye sorduğumuz zaman tırnak açarak bu bilgiyi veriyoruz. Tek tırnak, çift tırnak, artı.
Artı diyor, bu bilgi nereden okumuştuk? Şurada hatırlarsanız seçilen emlak no'ydu. Seçilen emlak no'yu da buraya yerleştiriyoruz. Seçilen emlak no virgül bağlantı diyoruz. Bu şekilde tabii şu tek tırnağı kapatmamız lazım. Tekrar tırnak açıp tek tırnağı kapatıyorum. Haberiniz olsun ve artıya da tabii girmek zorundayız. Seçilen emlak no'yu bilgisini SQL komutunun içerisine yerleştirmenin yolunu bu şekilde bulduk. Daha sonra komutumuzu işletiyoruz. Komut nokta select command, seçilen komutu işlet. Execute non query ile işlet diyorum. Daha sonra bunu veri tablosu içine dolduracağım. Komut nokta fill ile doldurma işlemi yapacağız ama nereye? Veri tablosunun içine dolduracağım. Veri tablosunun içine doldurdum. Şimdi bu veriler artık veri tablosunun içerisinde. Ama bu verileri tek tek benim almam lazım ki text box'ların içine yerleştireceğim. Şimdi birinci text box'ımızı yerleştirmiştik az önce yukarıda gördüğünüz gibi. Seçilen emlak ile yerleştirmiştim. Fakat şimdi ikinci text box'ımı yerleştirmem lazım. İkinci text box'ım nokta text box 2 nokta text eşittir diyoruz. Peki bunu nereden okuyacağız? Veri tablosunu okuyacağız. Tek satır okuyacağım. Sıfırıncı satır. Peki bu satırdaki hangi hücreyi okuyacağız? Burada okuyacağımız şey, tekrar dönüyoruz emlak tipine. Emlak tipini 2'yi okuyorum. Nereden hatırlıyorum? Bakın şurada emlak tipi var. Emlak tipini okuyacağım bunun içerisinde. Bunu Ctrl C ile getiriyorum mümkünse. Tırnak aç, Ctrl V, tırnağı kapat. Bu şekilde arkadaşlar bu veriyi okuduk. Tabii bu veriyi text box'a yazmak için toString diye olayı kapatıyoruz. Bu şekilde text box 2'yi doldurdum. Tembel olduğum için 3, 4, 5'i de 3, 4'ü de otomatik dolduracağım. Text box 3'e ve text box 4'e sırasıyla emlak tipinin devamında arkadaşlar emlak yeri hemen şöyle kodluyoruz ve fiyat bilgisini yerleştiriyoruz. Bağlantıyı artık kapatabilirim. Bağlantı close diyoruz ve bağlantı dispose ederek olayı sonunda kapatıyoruz. Şimdi seç'i tıkladığımız zaman işte arkadaşlar bakın birinci satırdaki arsa, İzmir ve 130 bin bilgilerini SQL veri tabanından okuyup text box 2, 3, 4'e yerleştirdiğini görebiliyorsunuz. Burada seçmiş olduğumuz verileri düzenle butonuna ihtiyacımız var. Burada hazırda bir buton var. Butonu seçelim. Properties'inden güncelle diye bir buton oluşturalım kendimize. Güncelle butonunu buraya girerek ekrandaki verilerin güncellenmesini sağlayabiliriz. Bunun için yine arkadaşlar kullanacağımız özellik öncelikle bağlantı. Bağlantıyı açıyoruz. Sonra text box'taki verileri teker teker SQL veri tabanı içerisine yerleştirmeye çalışıyoruz. Bu için öncelikle SQL connection'ımızı bir alalım hazırdayken. Bağlantı open. Sonra SQL command'ımızı yazacağız. Fakat bu seferki command'ımız arkadaşlar update komutu. Biliyorsunuz select insert komutundan sonra update ise güncelleme komutu. SQL command, SQL command Command bilgisini tanımlıyoruz. SQL command güncelleme komutumuz new SQL command diye bunu bir nesne olarak tanımlıyorum. Daha sonra bu nesnenin içerisine gireceğim. Birincisi update. Update olarak giriyoruz. Peki nereye update edeceğiz? Emlak tablosunu update edeceğiz. Öncelikle tablo adını yazıyoruz. Update tablo adı emlak neydi? Yanlış yazmamak için kopya çekelim. Emlak listesiymiş. Emlak listesini alıyorum. Buraya getiriyorum. Evet, set. Şunları şu şekilde düzenle. Set. Birincisi emlak tipi nasıl olsun? Set diyorum. Emlak tipi eşittir diyorum. Bu veriyi tek tırnak içerisinde SQL tanımlayacak. Tek tırnak açarak bunu tanımlıyorum. Emlak tipini. Peki bu emlak tipi nereden gelecek? Text box'larda yazıyordu arkadaşlar. Burada artı diyorum. Text box verisini giriyorum. Yani text box 2'deki emlak tipi için text box 2'den okudum. Artı dedim. Şimdi çift tırnakla tekrar SQL komutuna dönüyoruz. Tek tırnakla text box 2'deki veriyi oraya yapıştırıyoruz. Tırnak kapatıyoruz. Virgül diyoruz. İkinci veri tipi alanımız emlak yeri. Emlak yerinin kopyasını alıyoruz ve şuraya yapıştırıyoruz. Evet, tekrar tırnağı açtım. Emlak yeri eşittir. Ne olsun? Tek tırnak, çift tırnak, text box artı text box 3. Üçüncü olarak fiyat alanı. Fiyat alanı eşittir. Yine tek tırnak, çift tırnak ve burada yine artıyla text box 4'ü devreye sokuyoruz burada da. Artı diyoruz. Çift tırnak, tek tırnak. Burada bitti. Şimdi alanları ve alanların içerisinde text box'ları yerleştirme işimiz bitti. Fakat komut bitmedi. Çünkü emlak listesi tablosundaki 3 tane alanı güncelle dedim. Peki emlak listesi tablosundaki hangi satırı, neredeki bu 3 tane veriyi kullanacağız? O yüzden burada where komutu, where kısmı arkaya kalıyor arkadaşlar. Update komutunda where diyoruz. Emlak no'su şu olan. Tek tırnak, çift tırnakla yazılımı kapatıyoruz. Seçilen emlak no bilgisini burada hatırlıyoruz. Seçilen emlak no zaten bize bu bilgi veriyordu. Bundan sonra da tekrar tek tırnakla olayı kapatıyoruz. Biraz karmaşık olduğuna bakmayın. Bu komutu uygulatalım. Güncelle komutunu execute non-query ile hemen uygula diyorum. Evet, uyguladık. Daha sonra ekranı güncellemesi gerekiyor. Yani ekranı grid box'ı güncellemesi gerekiyor. Bunun için response redirect parantez içerisinde ve tırnak içerisinde default ASPX'i, tabi burada hangi sayfayı kullanıyorsanız o sayfanın güncellenmesi gerekiyor. Bizim kullandığımız sayfa default ASPX olduğu için default ASPX sayfasını güncelle diyorum. Sonra bağlantımı close ve bağlantımı dispose ederek komutumu bitiriyorum. Projemizi başlattık. Üçüncü satır bağ değil de bahçe olarak kodluyorum. Çünkü güncelle tuşuna bastığım zaman buradaki bahçe Ankara ve 200 bin verisi ve 3 nolu emlak numarasının satırı SQL komutunun içine yazılacak. Güncelle butonuna basıyorum ve Visual Studio durdu. Güncelle üzerine geliyorum. Tırnağı aç, Update emlak listesi set emlak tipi bahçe. Bakın buradaki tek tırnak az önce bizim tek tırnak çift tırnak tek artı tek tırnak çift tırnak artı yapmıştık ya, oradan geliyor. Bakın emlak tipi eşittir diyorum. Bahçe ifadesi ise text box'tan geliyor. Geri kapatıyoruz bahçeyi tek tırnakla. Virgül emlak yeri eşittir diyorum. Ankara text box 3'ten geliyor. Virgül diyorum. Fiyat eşittir 200.000 text box 4'ten geliyor. Where emlak no eşittir 3 ifadesi ise arkadaşlar seçilen emlak no değişkeniyle Grid View'in select kısmından geliyor. Dolayısıyla text box'lardan Grid View'in select row'undan devam ediyoruz. Bakın burada ben bahçeyi güncelle butonuna basmıştım. Bu noktada kaldı ya bu. Tekrar continue dediğim zaman arkadaşlar proje çalışacak ve bakın 3. satır bu sefer bahçe olarak değiştirildiğini görebiliyoruz. Delete komutu için hangi olayın çalıştırılması gerektiğini burada row deleting seçeneğini kullanarak burada silme işlemi gerçekleştireceğiz. Seçtiğimiz satırın silinmesini sağlayacağız. Delete tuşunu o şekilde kullanacağız. Bu yüzden default ASPX'e gidiyoruz. Grid View Row Deleting olayını kullanacağız. SQL Connection'ımızı yine burada açıyoruz. Yine kopyasını alalım SQL Connection'ın. Bağlantımızı yine açalım. Bağlantı open alalım. Bir sonraki komutumuz delete komutu. SQL'deki delete komutunu SQL command boşluk silme eşittir diyoruz. Silme komutunu yazacağız. New SQL command parantez içerisinde ve tırnak içerisinde SQL komutumuzu delete yazacağız. Nereden? From. Bir yerden sil. Nereden? Emlak listesi. SQL tablomuzun adı boşluk where. Nerede bu? Seçilen emlak no'yu. Emlak no alanına bakarak sileceğiz. Eşittir diyoruz. Tek çift tırnağı kapattık. Burada bir tek tırnak açalım. Orada numarayı yerleştireceğiz. Artı seçilen emlak no artı. Şimdi tek tırnağı kapatmak için çift tırnak, tek tırnak, çift tırnak diyoruz ve virgül bağlantılıyor. Bağlantıyı açıp bunu da yine birazdan nasıl bir şey oluştuğunu size breakpointler üzerinden göstereceğim arkadaşlar. Silme komutunu, bu silme işlemini execute non-query yapalım. Silme execute non-query. Hemen bir önce sil. Nokta virgülle güncelle. Hemen aşağıdan alalım bakın. Şurada response redirect, bağlantı close, bağlantı dispose seçeneklerini kullanarak kapatma işlemini de gerçekleştirmiş oluyoruz. Burada yine bir breakpoint koyarak arkadaşlar, şuraya breakpoint koyarak çalıştıralım. Projemizi çalıştırıyoruz. Çalıştı. Mesela ben yanlış bir giriş yapayım. 5. emlak numarasını yanlış giriyorum. Silmek istiyoruz arkadaşlar. Seçiyorum arkadaşlar. Seçiyorum ve sil dediğim zaman niye silmedi? Breakpoint'e takıldı. Evet, silmenin üzerine geliyoruz. Küçüyoruz. Yani burada ekrana sığıyormuş. Bakın komutumuzu burada görebiliyorsunuz.
Tırnak içerisinde delete from emlak listesi ve emlak no 5. 5 nolu emlağı sil komutunu oluşturduk. Continue deyip projemizi continue yaptık ve bakın 5. satırın silindiğini görüyorsunuz. Bir kere daha deneyelim. 5. satırı oluşturalım. Giriş yapalım 5. satırı ve sonra seçip 5. satırı sil seçeneğini kullanalım ve silme işlemini bu şekilde gerçekleştirdik.